Herkese merhabalar. Bu haftaki konumuz saç bakımı. Ama bakım derken kuaför salonlarında yapılan keratin bakımlarından, botokstan ve Brezilya fönünden bahsediyoruz. Ama daha sonra ev tiplerini de anlatacağım size bu videoda. Ben de bu videoyu çekmeden önce saçıma geçen hafta botoks uygulaması yaptırdım ilk defa. Bu deneyimimi de anlatmak istiyorum. Aslında çok doğru bilinen yanlışlar varmış. Yani ben bile işim saç olmasına rağmen bazı şeyleri tam anlayamamışım. Öncelikle Brezilya fönü ne demek? Brezilya fönü yine keratin bakımının yani aslında keratin bakımı ile Brezilya fönünün uyguladığı ilaç aynı, krem aynı. Farkı olan uygulama şekilleri. Brezilya fönünü uygularken presle uyguluyorlar. Birazcık daha farklı bir şekilde yoğun sürülüyor. Diğerinde yine sürülüyor fakat fönle kurutuyorlar. Çok presle bastırmıyorlar. Uygulama şekilleri çok önemli. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Uzman. Yani kuaför salonunda bu uygulamayı size uygun yapacak olan kişi. Çünkü bazı saç tiplerine çok iyi gelirken bazı saç tiplerine hiç iyi gelmiyor. Yani keratin bakımı veya Brezilya fönü her saç için doğru bakım değil. Ben zannediyordum ki her saç için uygun. Şimdi şöyle bir ayrım var. Yıpranmış saçların da tipleri var. Bazı saçlar, şimdi ben aslına bakarsınız ki benim saçım sarışın olmasına rağmen, ha bak bir tane koptu. Şu örneği vereceğim. Siz tabii bunu göremeyeceksiniz çünkü bir incecik bir ip. Saçınıza şu testi yapabilirsiniz. Eğer saçınız esniyorsa, mesela benimki esnemedi, koptu. Esnedi ama orta mı? Orta bence çünkü yeni yaptım. Eğer esniyorsa demek ki sizin çok esniyorsa keratin bakımına ihtiyacınız var. Ama bazı saçlar böyle o kadar serttir ki katır kuturdur ve cuticle'ları, yani saç telleri de böyle beyaz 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 böyle şeyler çıkar. Onlar sert saçlardır. Onlara keratin bakımı uygun olurken Brezilya fönü asla ama asla uygun değil. Çünkü keratin bakımı özünde saçı sertleştiren bir bakım türü. O yüzden de ev tiplerinde de kuaförde yapılan keratin bakımlarında da mutlaka sonrasında maske bakımını öneriyorlar. Yani nem maskesi bakımını. O yüzden mesela sizin saçınız yandı, katır kutur ve sert bir saç. Böyle elinizde katır kuturluk geliyor ya, siz keratin bakımı yaptırmayacaksınız. Siz nem bakımı yaptıracaksınız. Mutlaka bakın, saç için nem, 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 yani 1000 tane nem yazıyorum buraya.
Nem bakımı çok önemli. Yani işim saç olduğu için biliyorum. Ama saçınız lastik gibi böyle böyle esniyor, esniyor. Uçlarında hafif böyle kırılmalar var. Bu keratin bakım eğer doğru yapılırsa muhteşem, bunlara da iyi geliyor. Mesela bana keratin bakımını bir tık ağır buldu kuaförüm. Ben bu bakımı Neziha yaptı bana Toni & Guy'de, Etiler'de. Neziha dedi ki bana, Aslı dedi, senin için saç botoksu uygun. Saç botoksu ne? Botoks, bu arada farklı markalar var. Botoks'ta bana yan tarafta gördüğünüz H diye bir bakım var. H bakımını yaptı. Botoks, saç botoksu keratinin daha hafifi aslında. Bunların üçü de, yani aslında hepsi bir kimyasal. Bir çeşit içerisinde oksidan içermiyor ama kimyasal içeren bakımlar. Permanın tersini düşünün. H da saç botoksa bunların hafifi. Bana ne yaptı? Saçlarımdaki bir tümüne yaptı saçımın. Önce sülfatsız bir şampuanla yıkadı. Sonra bir 15 dakika kendi halinde bıraktı kurumasını. Sonra ürünü homojen bir şekilde, eşit bir şekilde sürdü. Homojenin altını çizme sebebim bir tarafına fazla bir tarafına az sürerseniz yani bir tarafı esnerken bir tarafı kırılır. Hani bunun düzgün sürülmesi çok önemlidir. O yüzden uzman tarafından uygulanmasını öneriyor. Markanın üreticileri de bunu söylüyor, özellikle altını çiziyor. Ben ilk etapta saçımda inanılmaz bir parlaklık gördüm, bir. İkincisi, saç uçlarımda böyle tiftikliğini gerçekten aldı. İki. Üçüncü gördüğüm fark da friziliğini az mı? Benim çok fazla kabarık, kuru saçım yoktu zaten. O bir gerçek. Fakat böyle özellikle enselerimde böyle terlediğim zaman daha çabuk oralar kıvırcıklaşırken şimdi daha az kıvırcıklaşıyor. Bu da 3. Botoksta, keratinde, Brezilya fönünün de ömrü 3 ile 4 ay. Kişiden kişiye değişmesiyle beraber genelde 3 aylık bir ömür biçiyorlar buna. O yüzden bu bakımı yaptırdıysanız 3 aydan önce yaptırmayın zaten, kimyasalı yüksek. 3 ay sonra tekrardan memnun kaldıysanız yaptırabilirsiniz. Keratin bakımı. Keratin bakımını da yaptırmıştım daha önceden. O da şöyleydi. Gerçekten benim saçlarım aslında hep siz düz görüyorsunuz ama hafif dalgalı saçlarım var. Böyle kendi haline bıraktığımda bayağı dalgası var. Dalgalı saçlarımı biraz düzleştirsin. Yazında daha az fön çekeyim diye yaptırdım. Bu yaz değil de daha önceki yaz başı yaptırmıştım. Keratini yapılırken de bana presle hiç yapmadılar. Fakat gerçekten o gün saçımı düzleştirmek istediğim için 1,5 sene önce bunu presle yaptılar. Saçımda düzleşme gördüm.
Saçlarımda parlaklık gördüm. Föne daha az ihtiyacım oldu. Çok netti. Toni & Guy Brazilian Blowout diye bir marka kullanıyor burada. Bu arada ben saç kesimim için de Yıldırım Özdemir'e gidiyorum. Yıldırım Özdemir'de de GK denilen yine bir Amerikan firması, yanda gördüğünüz bu markayı kullanıyor. İçeriklerine baktım, kimyasal olarak çok farklı değiller. Fakat burada önemli olan öncesinde veya bu keratin yaptırdığınız botoksun veya keratin bakımının veya Brezilya fönünün ömrünü uzatması için sülfatsız ürün kullanılmasını öneriyorlar. Bunu bir altını çizmek istiyorum. Parantez açıyorum. Ashley Joy'un sülfatsız onarıcı şampuanı, arındırıcı şampuanı, erkek şampuanı ve de güçlendirici şampuanı sülfat içermediği için keratin bakımı veya türevlerini yaptırdıysanız kullanabiliyorsunuz bu arada. Bunu da araya küçük bir reklam geçeyim. Onun haricinde hamileler yaptıramıyor. Keratin bakımını, botoksu da Brezilya fönü de hamileler yaptıramıyor. Bunun ev tipi olanları var. Vegan olanları var. Bir tane mesela Trendyol'da buldum. Vegan, hamilelerin bile yaptırabileceği ürünler. Aldım, denedim. Kız kardeşime denettim, arkadaşlarıma denettim. Evet, kuaför salonlarında yapıldığı etkisi asla yok bu arada. Kesinlikle aynı etkiyi sağlamıyor. Fakat güzel bir bakım yapıyor mu? Kesinlikle yapıyor. Bir defa her şeyden önce doğal içerikli bir ürünmüş. Vegan deniyor, parabensiz, sülfatsız, silikonsuz deniyor. Ama ben bakım etkisinden aşırı memnun kaldım. Onu kullanabilirsiniz. Bir tane daha ürün buldum. Yine Trendyol'da kimyasalı var. Yine hamileler kullanamıyor onu. Hani bu ev tipini ben hani kuaförlerde yapılanı evde yapabilir miyim diye düşünürseniz o hakikaten saçlardaki düzleşme etkisi daha fazla. Hakikaten böyle dalgalı saçlı arkadaşlarım saçlarını düzleştiriyor. Bunu da yazıyorum. Link de bulurum belki. Aşağıya linki ekleyeyim. Eğer hani kuaförlerde yapılan daha profesyonel tarzı ürünü evde yapmak isterseniz onu da deneyebilirsiniz. Fakat ben doğalını kullanmak istiyorum, hani daha alerjik bir cildim var, derim var diyorsanız da yine bu öbürkünü kullanabilirsiniz. İkisini de yazacağım, merak etmeyin. İsimleri şu anda aklıma gelmedi çünkü. Fakat çok tekrar etmek istediğim bir nokta daha var. Botoks çok hafif bir bakım. Bu arada fiyatları değişkenlik gösterse de saç botoksu 1000 liradan başlıyor. Brezilya fönü 1500 liradan başlıyor. Keratin bakımlarda 1200 liradan başlıyor. Fakat saçın boyuna, yoğunluğuna göre fiyatlar çok değişkenlik veya merkezlerden dolayı değişebiliyor. Fakat 1000 liranın altında bir bakım bu şekilde yok. Ben hep şunu söylüyorum. Siz bu bakımları gerek kalmadan evde düzenli korumanızı yaparsanız çok daha iyi olur. Bu arada gerçekten güzel cildin birinci adımı doğru miktarda su içmek Ve sebze ağırlıklı beslenmek. Sonuçta keratin bakımı dediğim bir protein bakımı ve saç tellerimizin %72'sini de bu keratin, yani bu çeşit proteinler. Proteinden yoksun beslendiğiniz zaman saçlarınıza parlaklık, kuvvet, her şey çok değişik oluyor. Eğer siz zaten vejetaryensanız ve yeteri kadar vejetaryen proteini almıyorsanız bu gerçekten cildinizde, tırnağınızda, saçınızda hemen fark ediliyor arkadaşlar. Yani dünyanın en iyi ürününü kullanın ama doğru beslenmezseniz bu gerçekten fark ediliyor. Bazen ağızdan takviye alınması gerekiyor ama ben burada bir doktor olmadığım için size bunları alın veya almayın diyemiyorum. Ama bir aile hekiminize veya dermatoloğunuza veya bir uzmanınıza sorup bazen tırnak, cilt ve saç için biyotin veya benzeri gibi böyle hair, nail, skin gibi böyle üçlü vitaminler almakta fayda olabilir. Umarım unuttuğum bir şey olmadı. Şunu da anlatmakta fayda var. Hakikaten bakımlı saç güzel saç. Yani saçının modeli ne olursa olsun, saçının rengi ne olursa olsun, parlak saç, düzgün saç gerçekten sizi iyi hissettiriyor. Benim kadınlar en özel ve güzel aksesuar dedim saç. Çünkü ben makyaj yapmayayım ama saçım iyi olsun, günüm güzel geçiyor. Kendimi daha iyi hissediyorum en azından. Yani ben öyle hissediyorum. Onun için saçlarınızın bakımlı olması önemli. Dünya paraları harcamanıza gerek yok ama bazen bu bakımlar çok değerli bakımlar. Yani bazı arkadaşlarım saçları çok kuru. Kuru saç kabarır. Kuru saç çabuk kopar. Kuru saç uzamaz. Çekim yapıyorum, kapı çalıyor, kocam geliyor ama olsun, hepsi beraber. Zaten doğal akışında yaşıyoruz biz her şeyi. Ve tabii ki bir tane şanslı, yani İstanbul'da yaşamasını tercih ediyorum çünkü Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Antalya'da çok bildiğim yok. Ama ben İstanbul'a gelirim diyorsanız bir kişiye keratin bakımı hediyem. Üstelik ben müsaitsem ben çok gelmek istiyorum. Aşağıya yorum yazın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Ve belki sizinle tanışma fırsatımız olur. Hem de bakım yaptırmış olursunuz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.